Herkese selamünaleyküm dostlar. Bugün Hyundai'ye geldik. Sizlere Hyundai Tucson'u tanıtacağım. 2021 model, fiyat listelerinden hepsinden bahsedeceğim. Opsiyonlar, opsiyon farkı. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen emeklerimizin karşınıza alalım. 1000 abone olduk. Sizlere çok teşekkür ederim öncelikle. İnşallah daha nice abonelere diyorum. Hemen videoya geçelim. Evet, karşınızda gördüğünüz gibi Hyundai Tucson arkadaşlar. Bu araç 1.6 dizel, 136 beygir, sanırsam da 320 Nm tork gücü var arkadaşlar. N-Line Plus, yani zaten iki tane var. Elite Plus, N-Line Plus. Onlarda da işte sadece içerideki N-Line detayları veya Elite Plus detayları değişiyor. Hemen bir tasarımından başlayalım lafı uzatmadan. Gördüğünüz gibi LED gündüz sürüş farları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir mercek farımız var. İşte dörtlü flaşörlerimizin kullandığı ledler var. Viraj aydınlatmalarımız var. Bakın burada sis lambalarımız var ve viraj aydınlatmalarımız var. Hepsi LED olarak geliyor arkadaşlar. Ve bunda akıllı uzun far asistanımız da var. Bu ne demek? Gece uzun yolda gittiğiniz zaman araç kendi kendine uzunları yakıyor. Önünüzde araç yokken aracı gördüğü zaman kendi kendine uzunlarını kapatıyor. Yani çok güzel bir sistem gerçekten. Evet, şöyle gördüğünüz gibi ön panjur. Bakın arkadaşlar, burada plastik malzemeler kullanılmış. Şöyle bir Tucson'a önden baktığınız zaman çok çekici bir ön tasarıma sahip olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada şöyle tırtıklı bir panjurumuz var. Gerçekten çok güzel. Hani N-Line Plus bir araç. Bakın burada plastik bir malzeme kullanılmış. Gördüğünüz gibi şurada mercek bir gördüğünüz gibi sis farı var. Gerçekten şekli çok güzel. Buralarda yine pino black kaplanmış. Aracın altında yine pino black detaylar var arkadaşlar. Yani pino black değil de parlak siyah biraz. Pino black biraz daha parlak oluyor bunlara göre. Bu şekilde bakın şurada da şöyle bir L tasarımı var. Ön taraf bu kadar arkadaşlar. Yanlarına geldiğimiz zaman işte aracın N-Line'dan farkı, yani N-Line var bir de N-Line Plus var arkadaşlar. Ondan farkı siyah jant geliyor. Gördüğünüz gibi şöyle Pino Black bir jant tasarımı var arkadaşlar. Parlak siyah. Üzerinde 19 inç jant var arkadaşlar. Bunlar da yine Elite, N-Line Plus, N-Line'da bunlar da 19 inç olarak geliyor. Aracımız sanırsam 4x4 arkadaşlar. Arkada görürüz zaten, bakın N-Line detayları yine çok güzel. İşte Pino Black bir ayna kapağı. Burada da yine göstereyim hemen arkadaşlar. Aynalarımızın LED olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yanlarına geldiğimiz zaman aracın eteklerinde şuralardaki malzemeler gerçekten güzel bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Burada yine bir güzel malzeme var. Bunlar zift koruması zaten biliyorsunuz. Bakın şöyle yan tasarımına geldiğimiz zaman şuradaki çizgilerin güzel olduğunu görüyorsunuz. Sert çizgiler.
Şu şekilde hani şuralarda bir krom beklenirdi. Ama burada yine siyah bir şekilde gelmiş. Çünkü arabanın her detayı siyah arkadaşlar. Bakın tavan rayı bile siyah ve siyah bir cam tavanla geliyor araç sizlere. Şöyle bakın burada işte anahtarsız giriş var. Görüyorsunuz. Ve arkasına geldiğimiz zaman tabii ki de en full olduğu için arka stop grubumuz, fren lambalarımızın hepsi LED geliyor arkadaşlar. Eğer bunlar Plus olmayan paketlerde, yani Elite pakette veya Smart pakette sanırsam onlar da buraları halojen olarak geliyor. Bu şekildeler. Gerçekten iki far grubu, iki parçaya alınmış bir far grubu çok güzel. Geri geliş için yanan bir lambamız var. Gayet şık. Gördüğünüz gibi Heattech 1.6 dizel arkadaşlar araç. Burada Piano Black bir tavan detayımız var. Bakın köpek balığı antenimizi de koymuşlar hemen buraya. Burada yine Piano Black spoilerımızın devamları var arkadaşlar. Şöyle aracı alttan alayım sizlere. Bakalım bir egzoz çıkışımız var mı? Yok ama şöyle gerçekten güzel bir difüzör kullanmışlar aracın altında. Arkalarda bağımsız süspansiyon. Arkalarda bağımsız değil. Arkalarda torsiyon çubuğu var arkadaşlar. Bağımsız bir süspansiyon yok sanırsam. Spor süspansiyon olabilir. Şu şekilde bir bagajı açalım. Bırakıyorsunuz ve kendi kendine açıyor arkadaşlar. Bagaj böyle kilidimiz var. Elektrikli, kendi kendine açıp kapatabiliyor. Ve şöyle içine gelelim arkadaşlar. Tucson'umuzun bagajının. Gayet geniş. Bakın burada 12 voltluk bir çakmaklık girişimiz var. Çok güzel bir tasarım var. Bir ışık arıyorum şu anda. Evet, ışık burada. Halojen bir ışık var arkadaşlar içerisinde. LED olabilirdi bu. Gayet geniş, güzel bir SUV'nin bagajı nasıl olabilirse. Şurada gördüğünüz gibi pandizotumuz da burada arkadaşlar. Bu şekilde yaylı. Altını kaldırdığımız zaman şurada bir stepnemiz var. 17 inç yarım boy bir stepne arkadaşlar. Ekipmanlarımız da burada bakın. Yalıtım, herhangi bir yalıtım yani şu var sadece. O da ne kadar bir yeterli bir yalıtım bilmiyorum. Bu şekilde arkası. Çok güzel bir bagajı var. Hemen elimizle kapatalım. Bu şekilde bagajı da kapanıyor arkadaşlar. Fiyatlarında geleceğim, merak etmeyin. Gördüğünüz gibi dodiklerimiz bakın. Çarpışmaya dayanıklı, çarpışma önleyici dodiklerimiz. Bu şekilde. Hemen bir arka tasarımına geçelim. Arkayı açtığımız zaman buralarda yumuşak doku olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Sanırsam buralar deri. Bakın buralarda sert kullanılmış. Buralar yine sert değil. Burada da doku var. Buradaki dokuyla buradaki dokuyu aynı yapmışlar. Şöyle buralar yumuşak geliyor arkadaşlar. Şuralar yumuşak geliyor. Şurada yine çok güzel malzeme kullanılmış. Buralarda öyle. Arka koltuk ısıtmamız da var. Bunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Opsiyon olarak söyleyeceğim sizlere. Yani bunlar sadece Elite, N-Line Plus ve Elite Plus'ta geliyor. Burada bardaklık yerlerimiz var. Gayet geniş diyorum sizlere. Şöyle içine geldiğimiz zaman N-Line Plus'la gelen yarı alkantara, yarı deri şeklinde kırmızı dikişli N-Line Plus detaylı koltuklarımız gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakın şu şekilde göstereyim N-Line koltuk tipini. Harika. Burada liflerimiz var. Hemen şöyle içine geçeyim ve size baş mesafesini göstereyim. Bakın burada da var Tucson'umuz. Şöyle bir içine geçeyim. İlk önce diz mesafesini, sonra baş mesafesini söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şuradaki detayları da unutmayalım. Çok güzel parlak detaylarımız var.
Diz mesafesi aracın şu şekilde arkadaşlar. Gayet geniş. Zaten içine şöyle baktığımız zaman aracın çok geniş bir içe sahip olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani seyir zevkiniz gerçekten çok güzel olur bu araçta. Hemen bir baş mesafesini göstereyim. Bakın şu şekilde bir baş mesafesi var arkadaşlar. Yine de yeterli bir baş mesafesi. Hani araçta gördüğünüz gibi panoramik bir sunroof bile var. Ama yine de yeterli. Hani 1.80 bile olsanız kafanız değmez arkadaşlar. Çünkü gerçekten bir SUV'nin zaten yüksek olması gerekiyor gibi. Burada da işte sunroofumuz var dedik arkadaşlar. Panoramik cam sunroofumuz bakın bu kadar buraya kadar uzanıyor. Burada menfezlerimiz var ve burada bir şarj girişimiz var arkadaşlar. Çakmak girişi bildiğiniz direkt şarj girişi yapmışlar ve bu gerçekten çok güzel bir şey. Şöyle içine bakalım. Bakın burada da bir kol dayamamız var. Bunlar bile opsiyon olarak yine N-Line Plus'ta geliyor. Diğer Elite N-Line'da gelmiyor arkadaşlar. Şu şekilde bir kol dayamamız var. İki tane bardaklığımız var. Ama bagaja erişim yok buradan arkadaşlar. Bu şekilde bakın şurada Isofix koltuklarımız için kemerlerimiz var. Isofix bağlantılarını da şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Kapaklı türden. Bakın şöyle bir koltukların yan detayları bile çok güzel arkadaşlar. Yani ben koltuklarını çok beğendim. Araç zaten güzel. Koltukları bir ayrı güzel. Hyundai'ye gerçekten hani alabilirsiniz arkadaşlar. SUV'de Peugeot olsun, işte C5 Aircross olsun, Skoda Karoq olsun. Hyundai Tucson çok güzel bir arabaymış. Gerçekten ben de şimdi binince fark ettim. Bakın burada da ambiyanslarımız var. LED olarak geliyor iki tarafta da. Burada bir gördüğünüz gibi. Şimdi bir önüne geçelim. Heyecanlı bir öne geçmek istiyorum. Şöyle bakın dörtlü flaşörlerimizin LED olduğunu şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Bir öne geçelim hemen. Şoför kapısını açıyoruz. Öncelikle burada da bir anahtarsız giriş olduğunu göstereyim arkadaşlar. Şoför kapısını açtığımız zaman bakın buralar yine üzerine dokuyla gelen sert bir şekilde ama deri arkadaşlar. Buralar sert plastik malzeme, buralar deri. Buralar yine aynı şekilde deri. Buralar yumuşak. Bakın buralar sert, buralar sert. Burada işte aynalarımız, katlanır ayna var arkadaşlar zaten. Görüyorsunuz burada ayna ayarlarımız var. Burada tweeter hoparlör kullanmışlar ve yine güzel bir kapı açma detayı. Şu şekilde bakın burada işte araç full olduğu için arkadaşlar 4x burada çekiş sistemlerimiz var. Bakın burada bagajı otomatik açma var. Burada ESP'yi kapatma var. Elektrikli bir şekilde koltuk ayarlarınızı yapabiliyorsunuz buradan. Gerçekten koltukların tasarımı harika. Şöyle içini bir geniş göstereyim. Ve içine binelim artık. Evet, şöyle kapatalım bizi kitlemesin araç. Tucson'un içerisindeyiz arkadaşlar. Şöyle bir geniş alayım. Bakın şu şekilde. Deri N-Line Plus detaylı kırmızı dikişli bir direksiyonumuz var arkadaşlar. Gerçekten bakın şuradaki detayları bile yine de güzel. Hani çok ucuz bir şekilde durmuyor. N-Line Plus direksiyonu çok güzel arkadaşlar. Bakın burada yine şuralar da Piano Black olabilirmiş aslında. Hani parlak olabilirmiş. Ya burası da parlak olabilirmiş ama bütün araçlarda Piano Black detaylar var arkadaşlar. Bu araçta da var. Bakın yine buralarda Piano Black detaylar var. Hani biraz farklılık yaratmak istemişler ve çok güzel olmuş. Far açma yerlerimiz şurada arkadaşlar. Bakın şu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz.
Hemen aracımızın ışıkları da yandı. Anahtarını gösterebilsem sizlere göstereceğim arkadaşlar. Analog ekranımızı da inşallah gösterebilirim. Arkadaşlar bu şekilde bir analog göstergemiz var. Şurada menüler arasında giriş geçiş yapabiliyorsunuz. Bakın. Zaten test aracı bu. Burası da gördüğünüz gibi yine çok güzel bir ekranı var arkadaşlar. Hızlı haritayı açıyoruz. Bakın haritası da var. Setup, ayarlar. Gayet hızlı bir ekranı var gerçekten. Şöyle kapatalım. AV kapalı diyor. Bu şekilde. Burada start stop düğmemiz var. Hani buraya anahtarı dokundurtuyorsunuz. Öyle açılıyor arkadaşlar. Sistem o şekilde ilerliyor. Bakın bu şekilde burada dijital klimamız var. Buradan yine manuel ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bakın Piano Black bir detay. Burada reflektörlerimizin yerleri var. Ve burada sanırsam 8 inçlik bir ekran var. Bakın buralarda yine deriler kullanılmış malzeme kalitesi olarak araç gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bakın. Bakın buralarda kırmızı dikişler zaten. Yani ben kırmızıya biten bir adamım. Bakın telefonun rengi bile kırmızı. Yani şuradaki kırmızı dikişler çok güzel arkadaşlar. Torpidoyu açalım. Havalandırmalı, ışıklı, güzel bir torpidosu var arkadaşlar aracın. Bu şekilde. Burada işte elektrikli tavan perdemiz var. Sunroofumuz var. Bakın burada güzel detaylar var. Bu neymiş? Bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar şu anda. Buralar sanırsam kart yerleri, bir şey koyuyorsunuz buralara. Bakın burada da bir güzel yer var. Tepesinde lambası var. Buralar led arkadaşlar. Burada gözlük koyma yerimiz var. Gayet büyük bir gözlük koyma yeri diyorum sizlere. İçi bu şekilde. Analog bir ekran var ama renkli diyorlar arkadaşlar buna. 7 inçlik renkli bir ekran. Hani hayalet olsa bile daha güzel olurdu sankisi. Hani şimdiki zaten SUV araçlarda artık hep hayalet var. Günümüz araçlarında hep hayalet var. İçinden bu kadardı. İşte şanzımanımız var. DCT'li 7 ileri otomatik DCT şanzımanı var arkadaşlar. DCT şanzıman nedir? DCT şanzıman arkadaşlar. DCT şanzıman çift kavramalı. Sanki iki manuel bir şanzıman çalışıyormuş gibi çalışan bir DCT şanzımanı var. N-Line Plus detaylı görüyorsunuz ki PRN'de gerçekten çok sportiflik katmış araca. Şöyle bir odaklayayım sizlere. Çok şık gerçekten. Bakın burada da var. Burada Shift Lock Release var. Tek bir viteste sabitliyorsunuz aracı. Burada elektronik park frenimiz var. Burada sürüş modlarımız, auto hold'umuz, park sensörlerimiz. Burada yokuş iniş destekli sistem var. Bunu basınca eller serbest, ayaklar serbest. Kendi kendine gaz fren ayarlarını yaparak yokuştan inmenizi sağlıyor arkadaşlar. Tasarruflu bir şekilde inmenizi de sağlıyor. Burada start stop'u kapatma ayarlarınız var. Burada sigara küllük ayarlarımız var. Sigara içmeyin arkadaşlar. Burada bardaklığımız var. Burada yine güzel bir eşya gözümüz var ve kablosuz şarj özelliğimiz var. Bunlar da yine opsiyon olarak geliyor. N-Line Plus'larda standart ama diğer LS ve N-Line'da standart olarak gelmiyor arkadaşlar. Daha düşük paketlerinde de zaten gelmiyor. Burada 12 volt çakmaklık girişi, AUX girişi, USB girişi ve burada yine çakmaklığımız var arkadaşlar.
Bu şekilde iç tarafı arkadaşlar. Bir şurada bir kol dayamamız var. En son bunu da göstereyim. Gerçekten, gerçekten kocaman bir kol dayama. Ve içi de sanırsam bu kalkıyormuş. Soğutmalı değil arkadaşlar kol dayaması. Ama bu şekilde gerçekten üzerindeki deri bile çok güzel. Ben Tucson'u çok beğendim. Şöyle bir dışına gidelim, motorunu göstereyim, güzel bir konuşalım. Arkadaşlar dizel araç AdBlue'umuz da bu şekilde. Bu araç 4x4, N-Line Plus ve L Plus'ın hepsi 4x4 oluyor zaten. Evet, Tucson'umuzun motorunu da şöyle açalım. Amortisörlü bir motorumuz yok arkadaşlar. Şöyle kısaca size göstereyim. 1.6 dizel aracımız. Bakın bu şekilde. Dediğimiz gibi 136 beygir 320 tork üretiyor. Çok güçlü bir araç gerçekten. Kapatalım. Evet, kapattık. Şimdi aracın fiyatlarına gelelim. Ve arkadaşlar N-Line Plus'ın fiyatına da geldiğimiz zaman bugünkü fiyatı 440 bin lira küsür şeklinde veriyorlar. Bütün fiyatları size buraya koyalım arkadaşlar. Tucson'dan da bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin desteklerinizle büyüyoruz. Sizin sayenizde gelişiyoruz. Güzel bir şekilde size bir kanal tanıtımı videosu da çekeceğim inşallah. Siz isteyin, ben çekmeye devam edeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.